Arkadaşlar video devam ediyor da oyunun bug'a girdi ve az önce arkadaşlar tam zamanında video bitti ve arkadaşlar evet ne oldu tahmin edin. Öldüm. Evet arkadaşlar 12 zümrüt, bir elmas kılıç, bayağı bir okla bayağı okla demir 10 ve 15 tane 17 yaklaşık 17 tane elmasımız boşa gitti arkadaşlar. Çok güzel. Süperiz, süperiz, süperiz. Aferin bize.
Oğlum orada son saniye zıplaman gerekiyor.
Ya oğlum Allah aşkına ben senin zıplamanı valla çok sinirliyim şu anda. Lan hayır, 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 hayır lütfen, lütfen, lütfen.
Bak burada da son saniye zıplamak gerekiyor.
Bu arada sen onları nereden alıyorsun? Nasıl alabiliyorsun sen onları?
Marketten.
Markette var mı?
Evet.
Ne hangisi lan? Lan hayır. Oğlum ben niye öldüm? Lütfen biri açıklayabilir mi?
Düştüğün için.
<laughs> Ben niye öldüm?
Düştüğün için.
Ay işte niye? Lan ne oluyor oğlum? Oğlum ben ağır geliyor. Ağır mı geliyorum ben? Anlamadım. Abi dümdüz gidiyorum.
Ne?
Aşağı atıyor beni. Düşüyorum.
Oğlum sende bak var.
Son deneyiş. Ay 2 saattir uğraştığım şeyler gitti. Elleme. Oğlum, oha havaya uçurdu beni. Hemen yeniden ben bir 4 zümrütle hemen ben elmas kılıcımı alayım.
Hemen ben iki elmasa ve ortaya ve adama yol attım.
Oğlum oha her tarafa mı attın? Adama da mı attın?
Aa adam şeyi kırmış.
Neyi?
Zipline attım.
Neden?
Anam bu arada geri dönerken şeye ya
Lan ya! Allah'ım ya Rabbim.
ölmedin değil mi?
Sence? Oğlum şu şeyler bozuk bence. Sen onları bir tamirciye falan götür. <laughs> Mert sen onları bir tamirciye götür.
Oğlum onlar bozuk değil.
Olsun sen gene de bir baktır onlara.
Oğlum sen full oldun. Sen niye hala zümrüt toplamanın peşindesin?
Zipline kurmak için.
Zipline nasıl alıyorsun? Nereden alıyorsun?
Marketten böyle alıyorum.
Markette var mı ki? He, zipline fırlatıcısı.
Evet.
Dur lan. Bir dakika. Bu çok işe yarar. Ama zümrüt çok ya. Ay, demiri ne yapacağız? Ben ona... Dur lan, benim hala sürekli öldüğüm için ok ve şey almama işe yarıyor. O da var. Demiri ne yapacağız? Birazcık blok da alayım.
Benim birazcık zümrüte ihtiyacım var.
Şimdi şunu atayım. Kaç zümrüt? Dur ben de bir tane şey alıyorum.
Bilmiyorum.
Zipline.
Adama fireball atıyorum.
Niye? Aa kanka. Kanka artık adama çok iyi davranmamız lazım. Adam bir kere ölürse anında bitecek şansı.
Ne?
Kanka nereye atayım? Oğlum elmasınki kırılmış. Ben elması yeniden atıyorum.
Çalışıyor mu? Dur sen gitme, ben bakarım.
Dur lan, tam olmadı. Hayır hayır, sakın sakın sakın. Oluyor mu lan?
Biraz tehlikeli, gitme.
Kanka ben bunu kırdım.
Ben atıyorum.
At.
Tamam, ben attım. Bu güzel çalışıyor.
Güzel. Kanka şimdi şöyle ben hemen bunu alıyorum. Oha!
Bu adam hala deri set bu arada.
Yeah! Adam oyundan çıktı.
Adamı okla öldürdüm.
Oh yeah! Havada uçuyorum kanka.
O çok zengin.
Bir kez daha yapalım mı böyle bir şey? Çok eğlenceli.
<clears throat> Bilmem.
Bence yapak. Oğlum Battle Pass'ı nereden görüyoruz? Ha dur, var mı şurada Battle Pass?
Altta
Ha.
bir tane oyuna girek mi?
Nasıl yani bir tane oyun?
Sen videoyu bir bitir, ben sana göstereceğim.
Bence bir tur daha şu Duel 2v2'ye oynayalım. Bir tur.
Yok yok.
O zaman hepinizi çok seviyorum. Bu videoluk da bu kadar olsun. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Eğer daha çok bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olabilirsiniz. Ve ben
Oğlum günde 3 video çekeceğiz lan bugün.
oğlum ben hafta başına 5-6 video, 7-8 video çekiyorum zaten. Çalışıyorum. Evet arkadaşlar, eğer videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın.
Tamam.
Ben yorum, izlenme ve beğenme sayısına göre o videoları daha çok getirmeye çalışacağım. Hepinizi çok seviyorum. Bye.